Evzu Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletül kadr. Leyletül kadri hayrun min alf şehri. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fi habi izni rabbihim min kulli emri. Selamun hiye hatta matle'i fecr. Bismillahirrahmanirrahim. Ve asr asrı innel insane le fi husrı ille ve amilü salihati ve tevasavu bil hakkı ve tevasavu bis sabrı. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şfi merizane ve erham bi hürmetili Fatiha